Hayaletler sarmış etrafımı, ne desem ki anlamam.
Yani çok şey söylemek de istiyorum. Hiçbir şey de söylemek istemiyorum. Gidip geliyorum. Ee, onun için aslında bu konuda
susma hakkını,
susma hakkımı kullanayım.
Oo.
Tişört.
Tişört E yedi.
Tişört E A yedi yanımda E R
yedi.
Ben...
Bizim Vice oraya duvar mı attı?
Bizim Vice'ın duvarı kesti. Bu kadar alanı kaplıyor sadece.
Kanka, Olmuş mu abi? Birim sana.
Eyvallah.
Şey aldı, kelebek aldı. Nazara geldi eleman. Oğlum bir mermi
Oğlum.
Ben satıyorum.
Ne, ne,
Ben oynamayacağım.
Gerçi ne
Kanka satma ya.
Bridge.
Bridge çöp.
Bridge. Amına koydum. Karakter de işte öyle sesleniyor.
Bridge.
Sen Breach misin?
Yürü.
Yürü.
Amına koyayım şey saç.
Vice.
Vice. Sky. Killjoy. Fade. Deadlock.
İlkokul bir.
Breach. Astra.
Karakter isimlerini öğreniyoruz.
Chamber. Yürü.
Hakikaten ha, bu cross'ta bir şey var amına.
Bu iş bana mı kaldı ya?
Efendim?
Anasını satayım. Gaziantep Beydağı'nda mazotum bitti. Kafamı sikeyim amına.
Baba arama beni bu konulardan dolayı ya. Allah'ın Kur'an'ın varsa.
Şimdi çekiciye bedava sikileceğiz. Tamam mı? Vay.
Allah kahretsin. Bir tane su var. Lan mermi bitti.
Yaprak sarması mı, yağlama mı?
Yaprak sarması.
Yaprak sarması mı, etli ekmek mi?
Yaprak sarması.
O zaman annenin...
Bilmiyorum ki.
Onu sikeyim.
Önünü
Amına koyayım onu. Vuruyor bir de, vuruyor bir de.
Oğlum ben yine öldüm. Of çıkıyorum ben, çok korktum. Onu
Oo, camı kırdı adam. Ananı sikeyim.
kafanı. Onun onun.
<laughs>